Evet sevgili dostlar, şimdi köydeyiz. TOKİ Tarımköy evleri burası biliyorsunuz. Devamlı videoları çekiyoruz. Buradan ev soranlar var. Evet, bir, bir tane komşumuz satıyor. E, rica etti. Koymamı istedi. Videosunu çektim. Yalnız benim bu emlakçı değilim. Şimdi yorumlarda bazıları soruyor fiyat pahalı şu oldu filan. Rica etti. Ben koyuyorum, soranlar oluyor. Ee, o, yani telefonu koyacağım videoya. Onunla irtibat kuracağız. Fiyatı ben belirlemiyorum. Herhangi bir kar mar bir şey, hiçbir şey almıyorum. Sadece komşu rica etti. E, kanalına koyabilir misiniz? Ben de onu koydum. Yani irtibata geçecekler. O numarayı arayacaklar. Direkt evin sahibiyle muhatap olacaklar. Fiyatı dört milyon dedi. Ee, pazarlık yapacakmış kendisi. Ona göre görüşeceksiniz. E, fiyat pahalı veya yüksek şey, ne kadar pazarlık payı var hiç bilgim yok. Çekiver dedi. Ben de koydum. Çektim. İzleyin bakalım ev güzel mi değil mi? Artık size kalmış. Evin konumu köşe evin hemen yanı. Benim ev karşıda. Hemen arada bir ev var. Komşu taş duvarlarına taş yaptırıyor. Burası bu şekilde. Ön taraf beton duvar yapılmış. Komple. Biraz önler yüksek, yanlar biraz daha kısa. Demir kapı yüksek bu şekilde. Evimiz şöyle geniş bir alan var. Şimdi ön tarafı bu arkadaşlar şöyle ön tarafı istediğin gibi dizayn edebilirsin. Yaklaşık yirmi beş tane.
Yapalım mı?
Hı hı. Şöyle bahçenin konumu. Yan duvarlar yine beton. Şu araya tel çekilecek. O komşuyla ortak yapılıyor gerçi. Arka duvar yüksek. Sürülü bir şekilde. Yan taraf şöyle.
yirmi beş civarında meyve fidanı dikili, hepsi tutmuş vaziyette. Şöyle bu yan taraf bayağı da geniş. Arkanın duvarı çekili. Aynı şekilde arka bahçemiz. Evin aynı, evler standart. üç artı bir, yüz yirmi yedi metrekare evler. Görünümü bu. Yani keyfine göre bahçe ekimi hazır. Sürdürmüş ama şu an ekili değil. Sadece fidanlar var. Burada yüz tane aynı tür tek katlı müstakil bahçeli TOKİ evi mevcut. Bu evimin durumu bu. İçeriden. Ön taraf bu şekilde. İçeri girelim. Yan tarafta hepsinde, bütün evlerde aynen böyle kiler. Yani ister kalorifer kurarsınız. Bu şekilde bir yeri var. İçeri girdiğin zaman çift kapı, çelik kapı ve ondan sonra bir daha soğuk olduğu için bu şekilde. Şu alana genelde dolap, gömme dolap yapılıyor. Alan dek olursa yaptırılır. Şöyle. üç artı bir evler. Aynen bir oda burada. Salon. Mutfak geniş, gayet geniş. Büyük. Böyle bu şekilde. Şöyle iki oda daha var. Aynen evimiz şu anki durumu bu. Duşakabin veyahut da söktürüp ben özel yaptırdım kendime. Böyle bir şey yaptırılabilir. Diğer oda şöyle. Böyle üç tane üç artı bir.
Şu çamaşır makinesinin olduğu yere de gömme dolap falan yapılıyor. Biz yaptırdık. O keyfe kadar bir şey. Hol. Ekstra yine tuvaleti mevcut. Şöyle bu şekilde.